İşte böyle babacığım. Büyük Mayakon gezegeninin en güzel kızlarındandır Aydamaya.
Hoş geldin Aydamaya'cığım. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum Tonguç Baba. Bana karşı iyi niyetli ve olgun davrandığınız için teşekkür ederim. Adanın da söylediği gibi buraya gelmem tamamen bir kaza eseriydi. Ama ilk olarak adayla karşılaşmam çok büyük şans oldu.
Oo.
Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Güzel.
Ben sadece bir elektrikçiyim. Ne yapabilirim ki kızım?
Olur mu babacığım? Sen benim bu dünya tanıdığım en yetenekli insanlardan birisin. Ya, kahramanımsın benim. Senin gücünü ve zekanı kimseye bana atamaz. Ben sana inanıyorum. Yaparsın bir şeyler ha?
Aslan kızım benim be. <laughs> Yani bizim de kendimize göre bir namımız, bir imajımız var kızım. Boş değiliz yani.
Biliyorum. Gördün mü Aydamaya? Bize ancak babam yardım edebilir. Ona güvenebiliriz demiştim. Babam yumruğunu masaya vurup karar verdi mi o işi çözmeden bırakmaz demiştim.
Yani Mayakon'a geri dönebilir miyim?
O iş olmuş bilsen. Ben bugüne bugün Hayriye teyzenin tüplü televizyonunu yapmış adamım canım. <laughs> Ya gençliğimde de böyleydim ben zaten. Ya Şermin en çok boyuma bayılır benim. Adamlar yapmış be. Bu nasıl açılıyor bu? Ha?